YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yine inanılmaz heyecan verici bir video ile karşınızdayım. Evet, Azerbaycan vatandaşısınız. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Herbalife ürünlerini indirimli almak istiyorsunuz. Herbalife'a üye olmak istiyorsunuz. Ne yapmamız gerekiyor? Videonun devamında bu konuyla ilgili detaylı bilgi veriyor olacağım. İzleyin. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Azerbaycan vatandaşısınız. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Ürünlere indirimli olarak, Herbalife ürünlerine indirimli olarak nasıl ulaşırsınız? Bunu hemen hızlıca anlatıyorum. Bakın, bu linki zaten aşağıya bıraktım. Linke tıkladığınızda burada Azerbaycan'ın sayfasına ulaşacaksınız. Burada sağ tarafta buraya dahil olun diyor. Buraya tıklıyorsunuz ve karşımıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Bakın, böyle bir sayfa çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Burası e, bilgilerinizi gireceğiniz yer. Burada Azerbaycan vatandaşı olduğunuz için Azerbaycan'ı seçiyorsunuz. Bunda buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Evet. Mail adresinizi yazdıktan sonra burada tekrarlıyorsunuz mail adresinizi. Evet. Buraya şifrenizi giriyorsunuz. Buraya şifrenizi tekrar ediyorsunuz. Buraya telefon numaranızı girdikten sonra devam edin diyorsunuz. Ve e, bundan sonraki sayfada kişisel bilgilerinizi yazacağınız kısım geliyor. Burada e, bilgilerinizi yazdıktan sonra onayla kısmına e, gir, tıklıyorsunuz ve e, üye kaydınız gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. E, bir Herbalife üyesi olmuş oluyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.